Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün Minecraft yükledik arkadaşlar sizin için. Şu an ben deneme sürümü oynuyordum ya. İşte biraz oynadık biz. Biraz kaptırdık kendimizi.
Evet.
Baksanıza e, envanterimiz, iksir yapıcımız, sandık, bunlar.
İksir yapıcımız da var. İksir yapıcımız.
Her şey böyle bir sürü şeyimiz oldu. Güzelce böyle gidiyoruz arkadaşlar. İlk olarak demir bulmuştuk. Kaç kez öldük.
Bir de bu gerçek Minecraft.
Bakın bu köye kaç kez gel <laughs> kaç kez öldük ama bu sefer çok iyiyiz.
Gerçek Minecraft.
Evet, yani bu sefer deneme sürümü mürümü oynamıyorum arkadaşlar.
Gerçek Minecraft.
Sizin için Minecraft yükledim, Minecraft oynuyorum.
Dur, zili çalsana Faruk, zili çal.
Aha köylü. Takas için elimde çürük et var. Çürük eti.
Çürük et, çürük çürük.
Çürük et karşılığında takas yapıyor musun abi?
Yiyecek misin çürük eti?
Hadi gel kankişko.
Hı.
Takas yapalım. Bakalım bu neymiş? Ben bunları nasıl alayım?
Hmm, dört demir bulabiliriz.
on beş kömür bulursan anca bir tane veriyor. Dur bekle. Bu ne? Oo, eşyalarımı tamir et. Senin tamir etmek için taş kullanacağım.
Tamam.
Taşım var mı?
Bir tane var, bir tane.
<gasps> Bir tane. Ha, tamam. Koyunca. Bekle, bunu böyle koyacağız. Bunu da böyle mi koyacağız?
Yalan değil. Oo.
Artı beş saat. Bir şey olmadı ki. Hı.
Hayır, biraz gitti. Köyle vursana. Ne yapar ki?
Ha, yeniden güçlendiremezsin mi?
Kandırmaya çalışıyorum. Uç, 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 uç.
Güçlenmiyor. Eşyalarımı bir kez masada güçlendiriyor muyum yani, öyle bir şey. Aa bak güçlendi.
Ya. Evvere git, evvere git. Demir golem falan haklı. <laughs>
Ben demir golemi seviyorum ya. Kanka gibiyiz.
Ne kadar kanka değilsiniz. <laughs> Ha, şimdi zili çalsana, zili çal.
<laughs> Oo köylüler.
Zili çal.
Hadi zil çalacağım arkadaşlar. Hazır mısınız?
Köylüye yanlışlıkla vursak demir golem şakurt yapsa bize.
Ben demir golemle kankayım ya.
Kurt yok, seni hiç sevmiyorlar.
Speedrunları speedrunlar sever. Ben o zaman speedrunları bırakıyorum.
Eh.
Tamam.
Da aynı köylü.
Aynı köylü mü? Dur, burada kaç köylü var?
Ay, iksir yapıcı var altında. Önünde. Ya arkanda.
Ya bu aynı şey.
Aynı. Sen de abi. Hepsi aynı.
Ha, bekle.
İksir yapıcı var. İksir yapıcı var.
Ha, iksir yapıcı mı? Nerede?
Aa şurada. Ne? He, o gülmüş ya.
Oğlum gül, gül yapıcı mı?
Bu ne gül? <laughs> Gül yapıcı. Bir güle bin gül.
Zambarimbo, zambarimbo. Bu arada arkadaşlar siz şu an sandıkları soy dersiniz. Biz e, köyde bütün sandıkları yağmaladık.
Ama hiç elmas çıkmadı.
Not diamond.
Ya başka kontrol etmemiz Hiç ev bazı, bazı ev
Elmas değil. Kalmadı. He, şurayı diyorsunuz. Orayı da kontrol ettim.
orada sandık boş.
Çünkü e, biz yağmaladık. Biz hırsızız.
Şuradaki eve bakalım mı?
We are a, e, e, okey. Bakalım.
Bakmış.
Hazır olun. Biz buraya baktık.
Eee yok.
Bakın izleyin. İz, okus pokus. E, aslında buraya gerek...
Hadi.
Dur. Bekle. Gerçekten buraya bakmamışız. Neyse. <laughs> Gereksiz çıktı. En azından bir meşale çıktı. Oo, Fettah bir saattir diyor ki koyunları besle diyor, biliyor musunuz?
Konşavlı şimpileri besleyelim biraz.
Koyun Koyun izleyenler şu an bizi izliyor.
Konşav. Be, ben izliyorum onu.
Hop hop hoppa.
Ay.
Hop. <laughs> Yaylada koşarım kardeşim. Hop.
Buradayım.
Biri yedi. Diğeri de yemek istiyor. <gasps> Sinirlendim. Bana kalp bakıyor bak. Kalplendi bana. Sevdi beni. Neyse.
Elini buğday tutuyorsun diye seni kovalıyor.
Herhalde. <laughs> Neyse.
<laughs> Baksana arkana. Evet, bu kesin seni.
Ya abi başka bir köylü kalmadı mı? Koca köyde.
Şurada eve biz bakmadık sanki.
Ha köylü.
Şu eve bakmadık biz.
Dur.
Yanında.
Hangi?
Şu bak. Kapısı kapalı. Evet, bakmadık.
Ben buraya daha önce girdim. Bu masa neydi ya? He, maden eritme ocağı bu.
Hem şey hemen. Model elmas lazım bunun için.
Bu, bu ocak için elmas gerekir. Abi ben bunu görünce neden kırmadım?
Hadi görüşürüz. Biz bunu alıyoruz. Biz bütün biz bence bütün köyleri soyalım.
Bye.
Köy diye bir şey olmasın.
Oo, pancarlar hazırlanmış.
Bizim için, hiç kimse için değil.
Ha pancara hey ya pancara hey ya pancara ya bomba.
Bizim. Köyler.
Bu arada tabletten oynuyoruz.
Ya Faruk.
Pancara hey ya pancara hey ya pancara hey ya.
Faruk bir şey soracağım.
Feta feta bize pancar.
Köylerde takas yapsana pancarı.
Evet işte ben bir saattir pancar arıyorum biliyor musunuz?
Ya çürük.
Oğlum ah sen pancarcı gel.
Sen pancarcı.
Evet, takas tuşu çıkmıyor. Hadi çıktı.
Dibinde olsan.
Hop, hop suya. Hoppa çıktı, bastım. Altı deriye bir zümrüt. Yedi zümrüte bir. Ha bu deri işçiymiş. Deri değil de deli. Şaka.
Hadi. Kaç pancarımız var?
Bol pancara ihtiyacımız var. Yüz pancar.
Ya köylünün evinde iksir yapıcı ne iş olurmuş?
Aa pancar. Olur olur. Ya bir de.
Aa, pancar kaçıyor.
Aa pancar. Sen benimsin.
Aa.
You are is mine.
Ben süper pancarım. Faruk'tan kaçmayı çok iyi beceriyorum.
Kesin kesin. Ama yakalandığım bile daha çok.
Hmm.
Oh be. Sonunda.
Şimdi bir evvere gir belki.
Aa, dur uyumamız gerek. Siz gelin.
Demir golem, demir golem.
Demir. De Kanka neredesin?
Demir golem dövüyordu. Kanka demir golem. Demir kale.
Kanka golem. Hı, neyse.
Demir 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 golem nerede?
Demir abi. Demir abi bak bu hoşuma gitti Demir abi. Bu arada benim elimde bir sürü yatak var. Neden koyup uyumuyorum?
Ay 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 kayma. Demir golemi izlemek istiyorum ben. Hatta çürük etlerini.
Ya Feta Demir golemle arkadaş ya.
Çürük etleri.
Burayı daha önce geldik değil mi?
Çürük etleri. Çürük et.
Ama bu köy çok... Bakın dedim Feta.
Orada orada.
Köylülere ne olduğuna bak.
Ha, biliyorum ben işte.
Adamlar köylerin işini bitirdi.
Nerede? Bak orada demir golem. Şurada şu evin arkanda.
Ve eğer uyumaz, eğer uyumazsak bütün köy mahvolacak.
Demir golem bak.
Ne haber kanka? Hadi onları haklamalıyız. Yanlışlıkla eğer vurursam arkadaşlarım valla. Kaçın oğlum, kaçın hepiniz, evlere girin. Yoksa siz de diğerleri gibi olacak. Kaç maden kaç maden ocağı var ya?
Maden fırını. <laughs> Ya biz bir tane lazım bize.
İki tane alalım. Ne olur. Belki Feta bir gün online oynarken sana ya da bir arka, arkadaşa veririz.
Aa evet, ben online oynayacağım.
Arkadaşına.
Ya.
Feta'nın tabletine de yükleyeceğiz. Hatta birlikte oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Hop hop hop.
Hatta bazen yaratıcı moddan yaratıcı moddan yarış da yaparız.
Bak bak köylü.
Hı? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun orada?
Dur bekle. Takas yakaladım. Takası bastım.
Takas mı? Ne takası?
Ya sadece zümrüt ya.
Ne istiyorsun? Ben de böyle takas yapayım.
Sadece zümrüt.
Hı? Hı?
Ben zümrüt istemiyorum abi.
İstiyorsun.
Zümrüt takas edenler var mı?
Ve şimdi zombiler yüzünden öldüm ben.
Aa, aa, bahçıvancı. Senin için kaç tane pancar toplu. Bekle. Orada ben iskelet mi gördüm? Şu bahçenin içinde. Neyse. Ben hemen takasımı yapayım gideyim.
yirmi iki avuç bal kabağına.
Aa, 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 uh, iskelet geldi. Kaçın oğlum.
Oo.
Yaparsın.
Kaçın kaç.
Kaçın oğlum, kaçsanıza.
Samancı kaç. İksiri senden.
Ya abi siz neden öyle duruyorsunuz? Gelin beni takip edin.
Dur dur.
Of, eğilmişim.
Dur. Bak şimdi o samanı altı bal kabağının takas var.
Balkabağım.
Evet bal kabağı mı? Ama bahçıvancı.
Abi takas tuşu. Bahçıvancı. Yakalayamıyorum. Bahçıvancı diye hep sizi kovalıyorum. Oğlum, takas hadi takas tuşu.
Takas takas.
Hop yakaladım takas.
Ta.
İyi de Fettah. Onlar ikinci seviye çırak.
Ya.
Havuç şimdi havuç istiyor. Az önce pancardı şimdi havuç.
Havuç havuç.
Buğday, pancar, havuç.
O başka bir tane köylü burada. Başka bir köylü.
Demir abi. Görmüyor musun?
Demir abi.
Oo, orada bir köylü kaldı. Yok artık, iskelet, köylü ve örümcek orada takılıyorlar mıydı? Bana mı öyle geldi kanka?
Oradan bakıyoruz. İskelet tam kafamızda atıyor. Tek vuruşta ölüyoruz.
O altın zırhı olsun.
Ya sen de kaç yıldır burada yüzüyorsun ya.
Ölmüyorum. Şimdi dil çalalım. Uyanın.
Tükürürler.
O, tükürdü valla.
Tükür ha. Bu arada, bu arada biz bu gece bayağı bir canımız gitti.
Şuraya.
Ya ben uyuyayım hemen.
on beş pancarımız var. Pancar, car.
Car car.
Pancar.
Ben bu gece bu, ben bu geceden kurtulmak istiyorum. Dileğim bu geceden <laughs> kurtulmak. İyi geceler arkadaşlar. Aa, günaydın. Ee, ne kadar süredir video çekiyorum?
Hayır, ben daha uyanmadım. Ben daha uyanmadım.
on dakika mı?
Ben daha uyanmadım.
on dakika mı uyudum? Öf ya, daha da uyumak isterdim. Neyse. <laughs> Oo, yanan zombi orada. <laughs>
Hepsini
Gelin oğlum siz. on beş kişi gelin. Beni yenemezsiniz.
şirketlere takas.
Elimle aklarım seni ha, elimle.
Ama tokat atıyorum.
Şirket. Bu kadar.
Şirketini de al. Yerleri de şirketlerini al.
Çürük etler nerede?
Çocuk.
<gasps> Yandalar diye pişmiş et olmaz.
Mü. Mü.
Ama bana kızgın değiller değil mi? <gasps> Bekle, bunlar samanla mı besleniyor?
Bunlar köylüsü nerede bunların? Ya nasıl?
Aa, bunlar büyülenmiş bir şey olmuş.
Bu ne ya?
Ha, besle. Besle tuşu.
Beşte taşı mı?
Şimdi sayın seyirciler.
Ha, köylüler. Köylü nerede?
Tamam.
Köylü ne?
Aa, bunlar yiyormuş ya. E, bütün köylü halkı dün gece öldü. Hmm, hmm. Bu arada Feto, bizim yatağa ne oldu?
Ne?
Yatağı kırmayı unutmadık değil mi?
Yok. Yok.
Feto! Yiyeceğimiz bitti.
Karpuzumuz varmış. Yetmedi.
Feto!
Ya canım sıfırmış ya.
Oh be. O kadar uzun süredir yemek yememişiz ki arkadaşlar.
Daha çok istiyorum. Minecraft'ta yemek yemeyin öldünüz deyin. Sonra yemeğiniz bitmiş. Heh, yemeğime de bakıyoruz. Sıfırda sıfırda sıfır. Su mu içiyorsun? Burada su içmek yasak. Ona seni.
Üzerine çıkma. Üzerine çıktı, şunu çıktı neyse. Ne haber? Gel. Yan. Oo, yanan örümcek ben.
Uuu. <laughs> Gel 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 gel.
Yan.
Oh!
on beş kişi bana dalmayın. Oğlum çıktım oradan.
Su su su!
Tamam suya gidemiyorum. Oh. Bir ferah banyo.
Yandım.
Ee, özür dilerim.
Köyü yaktık.
Köyü yaktık abi.
Böyle daha kötü.
Son alev.
Hepsi Faruk'un yüzündendi.
Sus. <laughs> La ağacı da yakıyoruz.
Acı. Ay küçük.
Onu. La su.
Uuu, acı seni yakıyor.
Ya bu suyu aslında ben bu suyu daha önce kovaya almaya çalışmıştım arkadaşlar. <gasps> Ağacı yakmışlar.
Elma.
Neyse.
Sen git alev.
İyidir.
Sen git alev.
Ben bir köylüye vurmadım değil mi?
Pis alev.
Neyse.
Demir golemin yanına gel.
O örümcek yüzünden de benim suçum yok.
Demir golemin yanına
On.
bir eve girmiş. Merhaba.
Onları kurtarayım mı?
O.
Sen anca bana saldırın. Nya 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 nya. Sizi kurtardım, böyle mi karşılık yapılır? Cezasını yersin. Ya neden? Nether'a git.
Hı.
Ne biçim adamız ya?
Suya gitti.
Bütün dünyayı dolaştık.
Şirketin için teşekkür ederiz.
Hı, aynen.
Pislik.
Sağ ol. Dontiş.
Toto.
Toto. A dur.
Pancar.
Pancar dediğim böyledir.
Pancar. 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 Havuç al. Havuç havuç.
Feda dur bekle. Pancar. A doğru. Ha, bekle bu ne? Ha, <gasps> hiç kalmadı mı?
Havuç. Yemek tozunu her birisi hep harcıyor. Acaba kim?
Tüh sana. Al sana kemik tozu. İşte böyledir.
Evet onlar ne? Pişmişler, olmuşlar. Bunlar ne ya?
Bambu gibi bir şey.
Bambu. Hı.
Şeker şeyim bu.
Baksana. Bas.
Basıyorum Fetta. O ne, yanımdan bir şey geçti.
O köylü. O köylü bassana ne takas ediyormuş.
Oğlum kesin kömürlü bir şeydir. Ha. Çünkü az önce takas ettik onunla bir şeyle.
Ya ama ne ta üç zümrütle bir zümrütle takas edilir. Saçma bence.
Alakası.
Alakası bile var. Alakası bile.
Neyse. Son kemik tozumuzu saklayalım. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Eğer sevdiyseniz like atın ve yakında oynamak istiyor Fettah'la oyna diyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere.